Evrenin enerjisini boşuna tüketen aptallar!
Küresel çetelerin yaratmak istediği korku imparatorluğu.
Yıllardır yaptıkları şey aynı. Şimdi de amaçları dünyadaki bütün enerji kaynaklarını tamamıyla ellerine geçirmek istiyorlar.
Look, Oliver, our plans are going well in many regions.
Ticaret savaşlarını sona erdirme sürecinde anlaşmaların yapıldığı bir anda. Evet. Çok düşündürücü.
Yapay zeka çeteleri.
File number one four five zero. Location Istanbul.
Okay, sir. Okay.
Birkaç oyunu bozduk ama...
Güney Amerika, Kuzey Amerika arasındaki araştırmalarımın sonuna geldim. Buradan da Granada'ya geçeceğim.
Kara ölüm Wuhan'dan Orta Doğu'ya, oradan da Avrupa'ya sıçramış.
Kadına ve çocuğa şiddet.
Gün geçmiyor ki kadına ve çocuğa karşı şiddet, taciz, istismar olayları yaşanmasın.
Hayvan oğlu hayvanlar. Alacağınız yok kardeşim.
Fatih'in karşısında güç yettiremediklerini, Çanakkale'de başaramadıklarını, topla tüfekle yapamadıklarını sinsice oyunlarla yapmak istiyorlar. Beyni ve ahlakı çürümüş bir toplum yaratmak için türlü kılıklara giriyorlar.
Lan sen ecelle mi susadın kadın, ecelle mi susadın?
What about Turks?
Şerri hayra çevirmek için kurdun postunu giymek kuzuya uygun kaçar mı, kaçmaz mı?
Yeni dünya düzeninde bizim de bir planımız var. Kaos iki bin yirmi çok yakında.